Rusya'dan İdlib ile ilgili yeni bir açıklama var. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'nin ilk mutabakatını tamamen uygulaması için ısrarcı olacağız dedi. Lavrov, gerilimi azaltma bölgesi ilan edilen İdlib'de terör tehdidinin artarak devam ettiğini, Rus güçlerine saldırı girişimleri olduğunu söyledi. Rus Bakan, bu nedenle Rusya ile Türkiye arasında varılan mutabakatların tamamen uygulanması gerekiyor. Ayrıca, İdlib başta, militanlar olmak üzere, teröristlerden temizlenmeli, dedi. Rusya, İdlib'teki teröristlerle ılımlı muhaliflerin birbirinden ayrılması sürecinin yavaş ilerlediğini savunuyor. Türkiye'de, Rusya'nın kendi yükümlülüklerini yerine getirmediğine dikkat çekiyor. Ekim iki bin on dokuzda Soçi'de varılan mutabakata rağmen Münbiç'te ve Tel Rifat'ta da yine terör örgütü varlığını sürdürüyor. Hatırlayacaksınız, son Soçi buluşmasında Erdoğan-Putin görüşmesi de bu konuyu da özellikle Cumhurbaşkanı gündeme getirmişti.